Ya.
Kızlar siz ne yapıyorsunuz?
Ütü yapıyoruz anne.
Vay benim hamarat kızlarıma bak ya.
Ayarlamalarını yapıyorum.
Ay vallahi yanacaksın ama diye.
Buglem sen ne yapıyorsun?
Ütü yapıyorum.
Bunun neresi ama tam oraya görecek de. Bu tarafa bak.
Sen neyi ütülüyorsun? Yine bebeğinin kıyafetlerini ütülüyor da ya. Senin yaptığın ütü benim işime geliyor.
Anne.
Efendim?
Pıslarım üstüne bak ha.
Peki sonra?
Pıslarım.
Ne yaparsın?
Böyle bu kadar gelmiyor ama. Gelmiyor tamam.
Ne yaparsın?
Pıslarım.
<laughs> Islayacakmış bana edepsiz.
Anne bir şey söyleyeyim mi? Önüyle başladım bunu. Çevirmedim.
Yapacak bir şeyim yok. Düzelt.
Ya.
Haydi bir daha baştan.
Anne bak.
Sil baştan.
Jos.
Ütünün altı nerede senin?
Yok ütünün altı.
<laughs> Kaybettin mi?
Evet.
<laughs> Buglem de bebeğinin kıyafetlerini ütülüyormuş.
Evet.
Ütüsüz giysin, boş ver.
Hayır.
Anne.
Kafama vurdu pantolonla. Kız kırarım kafana.
Ay.
<laughs>
Ayşegül kıyafetli olacak.
Kime diyorum ben?
Giymeyecek.
Gelmiyor. Şöyle yapayım sonra sana yapacağım bekle.
Bana yapacaksın. Gözümde gözlük var, saçmalama.
Bu tanımasaydın abi benim yanıma geliyor.
<laughs>
Niye?
Yapmasana. Gözlük sildirecek bana ya.
Ama kamera yaptım, gözle yapmadım ki. Abi bu kadınların üstüne ne kadar zormuş ya, böyle hem buraya bakıyor. <laughs> Ben yanarım o değil.
Öyle öğreniyorsun bak, yavaş yavaş öğreniyorsun. Ya.
Ben birinciyi yaptım bile.
Boyumu geçtin hanımefendi artık. Yavaş yavaş bazı işler sende.
Senin boyun kısaysa ben ne yapabilirim?
Üzgünüm. <laughs> Uyuz.
<laughs>
Adam kavgada söylemez lan. Buglem sen de 2 dakika ütü yaptın. 3. dakika su içtin ha. Kaytarıyor mu ne?
Yasladım, izlemiştim.
Ne?
Yasladım diyorum, izlemiştim.
Şunlar ütülüyor.
Buglem bebeğin ağlıyor. Bebeğin ağlıyor. Bakman lazım. Eyvah, evi yakarsın. Öyle ütü bırakılır mı? Kaldır. Dik dik koyacaksın.
Böyle mi?
Evet. Hadi bakalım fırla.
<laughs>
İrem.
Yani,
Düşüncelerini alabilir miyim?
düşüncelerimi alabilirsiniz. Benim <laughs> biraz gönderme yapacağım.
Fış
Bekle.
Ne yapacaksın?
fış fış.
Gönderme yapacağım.
Yok, istemiyorum. O zaman düşünce falan söyleme. Hiç gerek yok.
Hayır. Ama bir dakika.
Fış.
Hayır.
Fış.
Ben vazgeçtim. Düşünce falan sormuyorum sana.
Fış fış.
Ben.
Yok, bunun ucu bana dokunacak sanki.
Hayır bu.
He?
Evet. Ama çok
İşte. <laughs> O yüzden hiç gerek yok bebeğim.
Ama şimdi benim <laughs>
İrem. <laughs> İrem.
bak doğum günüm yaklaşıyor.
İrem. İrem, ben seni seviyorum annem. Hiç gerek yok.
Ben seni sevmiyorum mu diyeyim?
<laughs> Sevmiyor musun?
Anne vallahi inanmıyorsun ya. Bak bak benim doğum günüm geliyor.
Tamam hadi söyle.
İşçi bayramında bak herkese izin veriliyor.
Daha 1 Mayıs'a çok var.
İzin veriliyor ki benim doğum günümü kutlayasınız diye.
Ne izni veriliyor?
1 Mayıs işçi bayramı ya hani. İşçilere izin veriliyor ya. O da benim doğum günümü kutlayın diye izin veriliyor.
Allah Allah.
<laughs>
Nereden nereye bağladı olayı ya? Üzgünüm ama yasaklar geliyor.
Ya yes.
Vaka sayıları artıyor.
Ben de sınava gireceğim.
İşte orası biraz muallaktı. Bilmiyorum.
Bir şey olmaz, kafaya geliyor.
Ne kapıp geliyorsun? Manyak mısın sen?
Hepinizi öldürüyor.
Tövbe estağfurullah. Hayırsız evlat ya.
Anne bu üstünde sorun var senin.
Ütümde sorun yok benim.
Ütümde sorun var. Ütülenmiyor.
<laughs> Ütüm
Ütülenmiyor.
Bir şey söyleyeceğim de bunlar neden böyle?
mükemmel ütülüyor. <laughs>
<laughs> Anne boş ver.
Ütüye hiç boşuna laf atma canım benim.
Bak bak.
O beceriksizlik senden ötürüdür. Biraz bastıracaksın. Öğreneceksin yani. İrem.
Sana bir şey diyeyim mi? Hayatta öğrenemem. 40 yıl geçse yine öğrenemem abi.
Öğrenci.
Zor çünkü ya zor.
Öğreneceksin. Sen bir bayansın, üzgünüm.
Keşke erkek yapsaymışsın beni.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Manyak.
Ben erkek olmak istiyorum.
<laughs> Deli ya.
Of. Keşke erkek olsaydım.
Buğlem.
Efendim.
Aldın mı kızını?
Aldım.
E peki bu durumda ütü yapamayacağına göre bence ütünün fişini çekmelisin.
Yok yok yapacak bizi.
Yapacağım yapacağım.
Kafasını uğraşmayalım.
Nasıl yapacaksın? Ağlayacak ya beben.
Yanacağız burada.
Bunu tam arkama koyayım, korkmasın.
Kızlar.
Efendim.
Kızlar.
Efendim.
Efendim.
Hadi siz ütünüzü yapın.
Ay, öleceğim. Bu halle öleceğim.
Ben yıllardır ölmüyorsam sen de ölmezsin bebeğim. Dur, daha yeni başlıyorsun.
Boğulma anlamış bulunmaktayım.
Bırakmayın.
Biraz olsa size.
Heh, tamam ağlamıyor artık.
O yüzden görüşmek üzere.
Aa!
Öyle gibi değil ya.
Her türlü bağırmak zorunda mısın?
Ya hayır, öyle gibisin ya.
Ölüyorum zaten.
Canlı ölü. Canlı cenaze. <laughs> Kızım, görüşürüz diyorum.
Bye.
Hayatta mısın?
Öldüm ben. Burada mezarlıktan yazıyorum size.
Buglem görüşürüz bebeğim.
Görüşürüz anne.
Hadi bakalım, herkes iş başına, ben de mutfağıma. <laughs>
Görüşürüz.
Bir de dur dur kapama.
Ne?
Bak. Ne video istiyorsanız yorumların altına yazın.
Ne?
Biz de ona göre video çekelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, Bara bir hayalet videosu istemiştiniz. Yakında geliyor.
Ne geliyor?
Ne geliyor?
Hayalet videosu.
Benim niye haberim yok?
Eyvah, hayalet oyunu.
Benim niye haberim yok?
Evet, öyle bir yorum gelmişti. Casper oyun isteniyor sizden.
Biz araştırdık.
He ben bu video fikrini videoda öğreniyorum.
Evet. <laughs> O da bir başarı. <laughs> Hadi görüşürüz kızlarım. Ay ya ya kafam attı ya.
<laughs> Evet, hadi kapat. Bay bay.